Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Nöriyi la Bunlar serisinin ilk bölümüyle karşınızdayım. Arkadaşlar bu seride el alem yapıyor ya böyle TikTok bugları mugları, yok onlar denemeyeceğiz. Onlar herkes yapıyor, herkes deniyor bugları. Bu seride o bugların nasıl yapıldığını göstereceğim. Şimdi siz böyle deyince bir anlamadınız. Şimdi arkadaşlar araya şu an bir video giriyor. O videoyu bir izleyin. Şimdi ben de o videonun nasıl yapıldığını bir göstereyim yani. Tam anlatamam da anlayacaksınız, merak etmeyin. Hop girsin bakalım.
Lover, lover. She call me Mr. Bombastic.
Evet arkadaşlar, videoyu izlediniz. Adam güya en çubuğuyla filan elmas çoğaltıyor. Ey, ey. Saçmalık. Şimdi arkadaşlar bu adamın bunu nasıl yaptığını gösteriyorum size. Alakası yok. Öncelikle şalter, redstone, end çubuğu ve piston alıyoruz ve bir adet de komut bloğuna ihtiyacımız var. Bir adet komut bloğu. Acaba bu adam mod mu kullanıyor, başka bir şey mi yapıyor? Yok, alakası yok. Dur, yanlış komut. Arkadaşlar bu adam mod filan kullanmıyor. Şimdi bir tane de çim bloğu lazım. Adam ne yapıyor? Geliyor. Önce sistemini yapalım madem. Buraya şalter koyuyor. Buraya böyle redstone döşüyor. Sonra bunu buradan çekiyor. Bunu buraya koyuyor. Bunu buraya koyuyor. Burada da elmas oluyor. Bir anda bakıyor sınırsız elmas. Ay, alakası yok. Şimdi arkadaşlar öncelikle koordinatları gösteri açıyor bu adam video dışı tabi. <coughs> Ben bunu zaten biliyorum diyebilirsiniz ama ben bilmeyenler var, onlar için gösteriyorum. Ki birkaç videoda eğer etiketlerseniz beni oradan da onların nasıl yaptığını gösteririm. Ama abartı video olmasın. Sonuçta Android'den oynuyoruz. Tam buranın koordinatını alıyor adam. Eksi 2, eksi 60, eksi 2, eksi 60, 63. Buranın koordinatını adam alıyor. Sonra bu şalteri kırıyor. Bu şalterin altına bir komut bloğu koyuyor. Buraya set block. Sonra koordinat. Koordinatımız neydi? Eksi 2, eksi 60, 63. Eksi 2, eksi 60, 63. Yazalım ben. 63 yazdı. Sonra buraya Diamond ore yazıyor ve sonra air 5 destroy. Sonra bunu redstone gerekiyor, yenile yapıyor. Şimdi arkadaşlar buraya koyuyoruz. Ama öncelikle dandiklik olsun diye oraya bir elmas koymamız gerekiyor. Normal kendi de spawnlanır da. Böyle yaparsan daha garanti.
Ben koordinatı bir tık yanlış aldım arkadaşlar, özür dilerim. Yeni bir seriye başladık, heyecanlıyım. Eksi 2, eksi 60. 63 değil 62 olacak şurası. Piston ilerleyecek ki onu hesaba katmadım. Şu 62. Onun dışında her şey okey. Şimdi arkadaşlar buraya şalteri koyuyorum. Çekiyorum ve koordinatı mı yanlış yazdım acaba? Ha, yeri erken yazdım arkadaşlar. Chat'e yazayım, kopyalayayım. Genelde serverlarda air yazıyorum ya. Arkadaşlar ilk bölüm, o yüzden birkaç fail yaşayabiliyoruz. Ki biliyorsunuz benim videolarda fail olmazsa olmaz. Tekrar deneyelim.
Lover, lover. She call me Mr.
Aynen bu şekilde.
Bombastic.
Adamın yaptığı tüm olay bu. Sonra EXP geliyor. Güya neymiş? Bu end çubuğu şeyi filan kırıyormuş da filan da fişman da. Arkadaşlar olay tamamen bu. Daha fazla bu tarz videolar için like, abone, bildirim unutmayın. Da bunu videoda saymam ya biraz, neyse. Hadi görüşürüz. Bay bay.